Ali Efendimiz'i sevmek, değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yani tabi ciltlerce kitap dolduracak medhiyeleri var. Hazreti Ali Efendimiz'in özellikleri, güzellikleri var. Ama tabi bir damla bir nebze bahsetmiş olmak için bahsedelim. Amir İbni Sa'd İbni Ebi Vakkas. Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri'nin oğlu Amir rivayet ediyor babasından. Emara Muaviye ibn Ebi Sufyan Sa'den. Evet, Ebu Sufyan radıyallahu anh'ın oğlu Muaviye Hazretleri Sa'd Efendimiz'e dedi ki: مَا مَنَعَكَ en tesubbe Ebet Turab. Ebu Turab Hazreti Ali Efendimiz'in lakabı. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eve geldi Fatıma validemizin yanına, baktı evde tek başına kızgın. Dedi ki hayırdır? Nerede Ali? Dedi ki biraz takıştık dedi. O da çıktı gitti. Kayluleyi bile evde yapmadı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birini buldu. Git bak dedi, bul bakalım nerede. Geldi geriye, dedi ki ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem mescitte uyuyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam gitti Hazreti Ali Efendimizin yanına. Baktı ki biraz elbisesi de açılmış, toz toprak olmuş her tarafı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kum ya Eba Turab. Kalk dedi ey toprağın babası. Üzeri toprak olmuştu ya. Efendimiz ona latife yaptı böyle. Hazreti Ali Efendimiz de uyandı. Efendimiz aleyhissalatü vesselam aralarını buldu, barıştırdı onları. Ondan sonra Hazreti Ali Efendimizin o kadar hoşuna gitti ki Efendimiz ona taktı ya bu lakabı. Ebu Hureyre ne demek? Kediciğin babası. Küçük kedinin babası <laughs> demek. Değil mi? Ona da Efendimiz taktı bu lakabı. Yoksa ismi Abdurrahman. Ama hiç bilmiyoruz değil mi? Bak Ebu Hureyre'yi biliyoruz biz. Onun da o kadar hoşuna gitti ki Efendimiz taktı diye. O da onu kullandı. Hazreti Ali Efendimiz de Ebu Turab lakabını, toprağın babası lakabını Efendimiz ona takınca çok beğendi. O da onu kullandı.